Seride sadece 1 puan alabildi. 11 puanı bıraktı. Sivas serisi de bunun en son noktasıydı. Sivas maçı için Beşiktaş yorumun nasıl olacak merak ediyoruz.
Valla genel olayı biraz böyle genelden konuşmak lazım. Çok böyle ayrıntıya girmeden söyleyeyim bazı şeyler. Bir defa son kazanılan, kaybedilen maçlar takımın moral motivasyonunu tamamen bitirmiş. O çok net görünüyor. Ancak Sivas maçı oyuncular bayağı özverili oynadılar. Mücadele ettiler. Kazanmak için çok çaba sarf ettiler. Ancak tabii her şey bir yere kadar. Eline gelen fırsatları da kullanman lazım maçlarda müsabakayı kazanmak için. Çünkü Sivas kolay bir deplasman değil. Ancak çok önemli oyuncuların yokluğu Beşiktaş'ta. Sürekli oyuncuların olaydan kaçması. Bak oyuncuların olaydan kaçmasından bahsediyorum. Ben dedim ya sana, sen Quaresma dedim bana tedaviye gitti Portekiz'de. Ben de nereden biliyorsun tedaviye gittiğini? Kameraları mı gönderdin arkasından dedim, hatırlıyor musun? Adam 2 ay 2,5 ay piyasada yok. 6-7 kilo fazlayla gelmiş Portekiz'den. Bak Portekiz'den geldiği 6-7 kilo fazlası var geldiğinde buraya zaten Quaresma'nın. Şunu anlatmaya çalıştım. 3-4 maç oynuyorsun, göz boyuyorsun. Hani insanların gözünü boyuyorsun. Ama ondan sonra sezona baktığın zaman maalesef yoksun. Yeteneği tartışmam ancak takıma verilen katkıyı tartışırım. Her oyuncu için tartışırım. Ronaldo için de tartışırım. Messi için de tartışırım. Herkes için yapılan katkıyı tartışırım. Neden? Çünkü bizim işimiz bu. Bizim işimiz yapılan katkıyı tartışmak. Oyuncunun yetenekli olup veya olmadığını söylemek zaten dünyanın en kolay işi. Bunu herkes söyler ama biz katkıyı tartışacağız burada. Bu oyunculara bu kadar rakamlar veriliyor. Bu oyunculara bu kadar kulüpler fedakarlık yapıyor. Kulüpler bütçelerinin çok üzerine çıkıyorlar bu oyuncuları almak için. Karşılığında ne görüyorlar? Ne görüyorlar karşılığında? Oyuncular yok. Maçlarda yok. Takımın durumu şu anda liderin 11 puan gerisindesin. Bundan önce kazanılan, çok tesadüfi kazanılan maçlar var. Daha da kötü durumda olabilirdin. Şöyle bir sorun var Beşiktaş'ta. Bir Portekizli olayı Altan'ın sezon programın başında anlattığı o ekip havası Beşiktaş'ta maalesef var. O Portekizli grup
Dezavantajı var diyorsun değil mi?
ya Melih, şimdi bir Portekizli grup var ortada. Şimdi ben hocalık yapıyorum. Benim oyuncum yurt dışına gidiyor. 2 ay piyasada yok. Nerede? Tedavi oluyor. Nerede tedavi oluyor? Kim gitmiş tedavi etmiş? Antrenman yapıyor mu? Her ne sakatlık, çok ağır sakatlık dışında, adele sakatlıklarında, kas sakatlıklarında oyuncu her gün gözünün önünde tedavi olacak. Gözünün önünde. Eğer ya göreceğim bir defa ben.
Havuza girecek, masaja girecek. Ha.
Ben göreceğim. Yani ben görmezsem tatmin olmam.
Ya şimdi Beşiktaş yönetiminde sağlıkla ilgili her türlü konuya cevap verebilecek ve yetkili Mete Düren gibi bir otorite var.
Göreceğim ben. Olayı takip edeceğim harfiyen.
Kendisinin açıklamaları belli. Yani bir gecikmede söz konusu değildir. Planlanan tarihten sadece birkaç günlük adli bir olay nedeniyle gecikme vardır diye ben açıklamasını hatırlıyorum. Ve Mete Düren bu işi senden, benden, Altan'dan, hepimizden sağlıkla ilgili bir problemde ne yapıldığını bilir.
Ya eskiden bu Afrikalı oyuncular falan kendi ülkesinden buraya faks çekiyorlardı ya, milli takıma kendini çağırtıyorlardı, gidiyorlardı.
Bunu takip etmiyorlar mıdır?
Halbuki adam milli takımda bile değil yani. Oradan faks çektirip bir ara öyle bir pozisyonlar vardı biliyorsun yabancı oyuncularla ilgili.
Ya, anladım senin söylediğini de yani niye takip etmiyorsun canım?
Oradan faks geliyordu, adamı takip etmiyorsun ki. Kim bilir hangi milli takımda oynuyor?
Ciddi kulüpler.
Hayır şimdi internet çok yayıldı.
Yani Beşiktaş ciddi bir kulüp.
Artık her şeyi takip ediyorsun. Dön 10 sene evveline. Dön 10 sene evveline bakayım. Adam fil dişine gitti. Nereden takip edeceksin, hangi maçı oynamış? Yani anladın mı? Bunlar olan şeyler bunlar. Futbolun içinde olan şeyler ama sen takımın en önemli kozunu, bütün taraftarın güvendiği adam, bütün kulübün kendini bağladığı oyuncuyu sen 2-2,5 ay gönderip yurt dışında tedavi olmasına müsaade edip buraya getirtmiyorsan hiç konuşacak bir şey yok. Sen işi beceremiyorsun. O kadar. Bunun başka bir açıklaması yok. Melih, biz ne sakatlıklar geçirdik. Ne sakatlıklar geçirdik biz futbol oynarken. Teknik direktörler her dakika bizim başımızda. Arka adelen mesela yırtılmış. 3 hafta oynamaz diyorlar. Her gün tedavi oluyorsun sen. Sabah akşam tedavi oluyorsun ve sürekli takip ediyorlar. Yani sen 3 gün erken iyileşsen çok önemli bir maçta işi kurtarabilirsin. Ama sen öyle bir vurdum duymazlık var ki Quaresma yok. Öbürkünün performansı belli değil.
Zaten geldiği ilk maçta kırmızı kart gördü.
Ha, o kırmızı kart gördüğü maç mesela. Yani çok konuşmak istemiyorum ya. Sonra bana çok Beşiktaş eleştiriyorsun. Niye bu kadar eleştiriyorsun falan diyorlar ama yani bunları da çocuk söyler yani bunları. Bizim söylememize de gerek yok yani bunları.
Söylüyorlar da zaten.
Söylüyorlar da zaten, evet.
Hayır yani şöyle söylüyorlar.
Bakarsan yorumlara.
Bu şekilde söylemiyorlar da yani Quaresma nerede diyorlar.
Ya Altan ne yapalım?
Nerede diyorlar.
Yani şunu söylüyorum şimdi, madalya mı takalım bunu yapan adamlara, anlamadım ki ben. Ha, çok eleştiriyorsun derken neyini eleştiriyoruz yani?
Sergen neden ben seni çok dikkatle dinliyorum biliyor musun? Sen Beşiktaş'ın çok içinde yetiştin, çok içinde bulundun. Bir de çok yıldız konumundaki bir futbolcuydun. Senin yokluğunda arkadaşların ne kadar ihtiyaç duyuyordu sana kritik zamanlarda, değil mi? Yani olmadığın zaman.
Ya ben bak sana bir şey anlatayım.
Quaresma'ya da o kadar sıkıntıda ihtiyaç duyuyorlar ya.
Bak sana bir şey anlatayım. Bak çok önemli bak. Bunu herkes iyi dinlesin. Bunu anlatacağım, hiç anlatmadım çünkü. Chelsea maçında benim fıtığım yırtık. Fıtığım yırtık. Antrenman yapamıyorum zaten. Ancak maç oynayabilirim. 3-4 gün dinlendikten sonra ha pubis var.
Pubis tür bir şey mi? Evet.
3-4 gün yani sabah yataktan kalkamıyorum. Yani ayağımı atamıyorum böyle kalkmak için. Pubis var. Chelsea maçına gittik. Lucescu diyor ki bana antrenman yapma. 6 gün antrenman yapma diyor bana bak. Maçtan bir gün evvel düz koşu yap. Ertesi gün maç oyna. Öyle oyna diyor bana. Hiç önemli değil diyor benim için diyor Lucescu. Ben dedim tamam. Chelsea maçına gittik. Yine antrenmansız. Bir antrenman iki antrenmanla.
Maça çıktık, maçı oynadık. İlk yarı 2-0 bitti değil mi? İlk yarı 2-0 bitti. Ben dedim ki devre arasında, ben dedim dayanamıyorum. Yani ben çıkacağım oyundan. Çünkü artık şey yapmıyor. Vücut artık bir yerden sonra gitmiyor.
Gitmiyor.
Şimdi çocuklar bana ne dedi biliyor musun? Abi Allah aşkına çıkma dediler oyundan. Sen oyundan çıkarsan dediler olmaz.
İlan da atılmıştı.
Ha yok, ikinci yarı atıldı o.
İkinci yarı.
Bana dediler ki çıkma, yanarız dediler sen çıkarsan. Yani çünkü güvenilen adamsın sahada. Ben dedim ki Lucescu'ya, ben dedim çıkmıyorum, oynayacağım. Ne olursa olsun oynayacağım. 85. dakikaya kadar oynadım. Yani burada takım arkadaşlarının sana ihtiyacı var. Sana çıkma diyorsa sen oyunu bırakabilir misin ya?
Oradaydı.
Nasıl bırakırsın takım arkadaşlarını yalnız? Ya bunu düşünmek bile istemiyorum yani. Mesela ben futbolda bana şey derler ya, çok rahattı, antrenman yapmazdı, onu yapmazdı. Ama ya sahada hiçbir zaman arkadaşlarımı bırakmam. Hiçbir zaman. Hayatta bunu yapmadım yani.
Geçen hafta Emre'nin başına aynısı gelmiş. Yani benzer bir şey.
Beşiktaş maçında.
Beşiktaş maçında arkadaşları devrede demişler ya aman abi çıkma. 1-0 zaten kritik maç.
Ya oyuncular sana güveniyorlar.
O da zaten Emre'nin olmadığı maçları görüyoruz Fenerbahçe.
Sen dur orada, çıkma dur.
Yani o arka taraf Baron ile topuz birbirine verip duruyorlar topu.
Ya en son Lucescu ile pazarlık yaptık. Bak pazarlık yaptık, oturduk. İstanbul'da Sparta Prag maçı vardı, hatırlıyor musun? Ronaldo'nun attığı 1-0 biten maç. Ben dedim ki en son, ben dedim en son bu maçta oynarım.
Evet galiba hatırlıyorum. Evet. Şampiyonlar Ligi maçı, evet.
Yani bu maçtan sonra gideceğim dedim ben tedavi olmaya. Çünkü hani dayanamıyorsun, anladın mı? 4 gün boyunca yataktan kalkamıyorsun ya, öksüremiyorsun, öhe yapamıyorsun yani. Öyle problem var çünkü pubislerde. En son dedim Prag maçı oynarım, ondan sonra ben dedim tedaviye gideceğim. Prag maçı oynadıktan sonra tedaviye gittim İsviçre'ye. Bir 10 gün falan tedavi oldum. Ondan sonra orada çok güzel böyle iğneler falan yapıyorlar. İyi bir doktor vardı orada. O tedavi olduktan sonra normale döndüm geldim. Ondan sonra bir iki hafta sonra falan, 3 hafta sonra oynamaya başladım tekrar. Yani sen takımın şunu anlatıyorum buradan. Sen takımın ihtiyacı olan bir anda takımı yalnız nasıl bırakırsın? Bırakabilir misin? Takım burada maç yapıyor, sen ortada yoksun 2,5 ay.
Bu yalnız anlattığından öyle bir şey çıkarttım ki Lucescu'nun da akıllı ve bu işi bilen biri olduğunu şöyle anlıyorum. Sana iki tane şey söyleyebilirdi. Olmaz Sergen, idmana çıkacaksın diyebilirdi. Veya tamam Sergen sen o zaman Chelsea maçında oynamayacaksın diyebilirdi. İkisinde de maçı kaybetme ihtimali vardı. Birinde sen sakatlanırdın uzun süre, idmana çıksan oynamayabilirdin.
Tabii canım.
İkincisi seni hiç oynatmasa maçı kaybedebilirdin. İki golü de sen attın çünkü.
Ya bak maçtan sonra 2 gün 3 gün düz koşuya bile çıkamıyorsun. Mümkün değil düz koşu yapman çünkü ayağa atamıyorsun yani 3 gün falan. Mümkün değil yapman ya. 4 gün falan tedavi, sürekli tedavi. 5. gün bir düz koşu, hafif bir antrenman, maç. Hep senaryo buydu yani oynanan maçlarda ama şunu anlatmaya buradan çalışıyorum. Bir futbolcu yetenekliyse, icraat yapabiliyorsa sahada arkadaşlarını yalnız bırakmaz. Böyle bir ya yakışmaz zaten bir oyuncuya ama yani ne kadar Beşiktaş'ta işler ne şekilde oluyor çok bilmiyorum ben. Ama mutlaka birilerinin olayın önüne geçmesi lazım. Birisi çıkacak, bu olaya dur diyecek. Ne oluyoruz diyecek yani. Bilmiyorum onu kim yapar.
Yani bir de Braga maçıyla Sivas maçını konuşacak mıyız Sivas?
Önce çok kısa Sivas maçı ile ilgili yorumlarınızı alacağım.
Ben sadece şunu söyleyeyim. Beşiktaş'ın şanssızlığı şuydu.
Hemen Braga ile ilgili.
Bu karşılaşmayla ilgili söylüyorum sadece. Olabilecek en zor takıma karşı en zor deplasmanda oynadılar. Bu hava şartlarında. Sivas çok iyi takım, sert takım ve onların sahasında oynuyorsunuz. Gene de 85 dakika oyunu önde götürdüler. Yani 85. dakikaya kadar önde götürdüler.
Kaldı ki ilk yarıda skoru 3-0 yapabilecek pozisyonları da buldular.
Bir de kadro genişliği şu anda çok istedikleri oranda değil Beşiktaş'ın. Önemli isimleri yavaş yavaş dönüyor. Yani zor bir deplasman. Fenerbahçe'yi görüyoruz. Galatasaray'ın Eskişehir'de kaybettiği puanı hatırlıyorum. Gaziantep maçını zor kazanması. Trabzon'un deplasman kayıplarını düşündüğümüzde orada Sivas'ta 2-3-0'da yenilebilirdi Beşiktaş. 2-3-0'da kazanabilirdi. Yani ben birazcık umutluyum yarın gece için.
Yarın geceden başlamışken o zaman hemen maçı bir oynayacaklar grafiğimiz var. Ardından da bu akşam taze taze gelen görüntülerle hem Carlos Carvalho'nun hem Quaresma'nın hem de Porto Teknik Direktörü'nün basın toplantısında neler söyledikleri var, izliyoruz efendim.
Beşiktaş, UEFA Avrupa Ligi ikinci turu ilk maçında deplasmanda Portekiz temsilcisi Braga ile karşılaşacak. Siyah beyazlılarda sakatlıkları süren Hilbert, İsmail, Rüştü ve Aurelio bu önemli maçta forma giyemeyecek. Estadio Municipal de Braga stadında oynanacak ve saat 19.30'da başlayacak Braga-Beşiktaş maçını Hollanda Futbol Federasyonu'ndan Kevin Blom yönetecek.
Me tem dado desde que eu cheguei ao país.
Tekrardan Braga şehrinde olmaktan çok mutluyum. Çünkü burası benim doğduğum şehir, büyüdüğüm şehir, futbola başladığım kulüp ve tabii ki bu hisler içerisinde burada tekrar olmak, buraya tekrar gelmek benim için mutluluk verici bir olgu. Ancak tabii ki şunu da karıştırmamak lazım. Biz profesyoneliz. Biz şu an burada Beşiktaş için bulunuyoruz ve yarınki maçta da Beşiktaş için en iyi skor almak için, en iyi hedefleri gerçekleştirmek için de yarın elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ancak tabii ki yineden kendi şehrime dönmekten dolayı mutluluk duyuyorum. Gerçekçi olmak gerekirse Braga benim kurallar çekildiği zaman istediğim bir takım değildi. Sonuçta gerçekten baktığınız zaman bazı takımlar vardır, çok büyük isimleri vardır ancak mücadele güçleri o kadar isimleri kadar büyük değildir. Ancak bazı takımlar da vardır. Belki çok fazla tanımıyorlardır ama sizi çok ciddi bir şekilde zorlayabilir ve çok ciddi rakipler olabilirler. Braga bu takımlardan biri. Özellikle son 3 senede gösterdiği UEFA kupalarında olsun başarılar ve devamlı büyük takımları elemeleri, Portekiz Ligi'nde gösterdiği başarı zaten ortada. O nedenle gerçekçi olduğumuzda böyle bir rakip istemezdik.
E é em campo que temos que demonstrar. Acho que não
Biz çok iyi bir takıma sahibiz, çok iyi bir futbolculara sahibiz. Ancak önceden de bir şey söylemiştim. O da isimler hiçbir zaman maç kazanmıyor. Sonuçta bunları sahaya yansıtmanız lazım, sahada oynamanız lazım. Biz de bu isimlerle birlikte sahada gücümüzü yansıtıp yolumuza devam etmek istiyoruz.
para que possamos fazer fazer aquilo que queremos.
Sonuçta hepimiz bütün Portekizler olarak zaten özellikle biz Braga'nın gücünü biliyoruz. Onların bize karşı yaşatabileceği sıkıntıları ve zorlukları bilincindeyiz. Ancak hem biz bunlara hazırlıklıyız hem de hocamız bize verdiği bilgiler doğrultusunda, Braga ile ilgili verdiği bilgiler doğrultusunda bu maça iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. O nedenle biz de elimizden geleni yapacağız.
Que o Besiktas teve no início da época em contratar algumas mais-valias.
Yani karşılaştığımız çok farklı bir dengesizlik yok. Onun için biraz zorlu bir maç olacak belki. Beşiktaş başlangıçta, lig başında bayağı başarılar gösterdi. Fakat bizim de şu anda kondisyonumuz, durumumuz çok iyi. Zorlu bir maç olacak ama dengeler eşit.
İşte basın toplantıları böyleydi sevgili izleyiciler. Beşiktaşlara müjdeli bir haberde. Sezon öncesi Portekiz Ümit Milli Takımı'nda sakatlanan Bebe, Braga'da takımla birlikte kontrol amaçlı antrenmana çıkıyor. Bebe'nin tedavisine 10 gün daha Portekiz'de devam edileceği söylenmiş. Beşiktaş takımının muhtemel 11'ini de hemen sizlere hatırlatayım. Cenk, İbrahim Toraman, Sivok Egemen, Tanju, Ernst Veli Sima, Quaresma, Fernandez ve Almeida şeklinde bir 11 ile sahaya çıkması bekleniyor. Quaresma'nın söylediği bir şey var. Yarın olması gereken Quaresma gibi sahada olacağım demiş. İsimler maç kazanmıyor, sahada oynamamız lazım demiş Quaresma. Bakalım yarın göreceğiz. <laughs> Yani söylemi güzel.
Güzel söylemiş de bir de görsek, sahada görsek çok daha iyi olur.
Bakalım yarın göreceğiz işte kısmetse.
Şey lafı çok ilginç geldi bana. Yarın olması gereken Quaresma gibi olacağım.
Evet.
Kardeşim o zaman olması gereken kadar para al şimdiye kadar da yani.
Hayır, niye daha Hayır, bir de şunu sormaz mısın?
Demek bir şey oynamadığını ifade ediyorsun ya.
Daha önceden niye olması gereken gibi olmadı?
Ha, onu diyorum işte. Aynı şeyi söylüyorum yani ters tarafta.
Ne vardı ki daha önceden? Daha önceden ne oldu ki? Niye daha önceden olması gereken gibi değildiğinde yarın olacaksın?
Kırmızı kartla ilgili konuşurken söylemiş.
Evet.
Yani gördüğü kırmızı kart.
Ya Melih, bu kaçıncı kırmızı kart? Kaçıncı? İlk kırmızı kart mı bu? Kaçıncı kırmızı kart bu?
İki galiba.
Taraftarın bana olan güven ve inancının farkındayım.
İkinci galiba.
Ben bugüne kadar yapmak istediklerimi yaparak takıma katkı sağlamaya çalıştım. Yarın her zamanki gibi elimden geleni yapmaya çalışacağım demiş. Ligde gördüğüm kırmızı kart düşünmeden ve yanlış yapılmış bir şeydi. Bunu geride bırakıp yarın olması gereken Quaresma gibi sahada olacağım demiş.
Ben
Yani kırmızı karta ilişkin
Evet, evet.
şimdi bak, Türkiye'deki büyük takımların şöyle bir özelliği var.
pişmanlığını dile getirdi.
Yabancı oyuncuları iyi olan takım her zaman çok başarılı oluyor. Değil mi? Yabancı oyuncuları iyi olan takım.
Evet.
Beşiktaş'ın yabancı oyuncuları iyi mi kötü mü? İyi değil mi? Çok iyi.
İyi.
Çok iyi değil mi?
Beşiktaş'ın yabancı oyuncuları.
İyi.
Şimdi baktığın zaman iyi.
İyi.
Quaresma'sı, Almeida'sı,
Kalite olarak iyi de mücadele gücü olarak çok iyi değiller.
Fernandes'i, yani bunlar iyi oyuncular bak.
Ben Braga maçıyla ilgili şu yorumu yapayım. Beşiktaş, Beşiktaş gibi oynarsa kaybetmez.